Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Trollface Quest Video Memes oynuyoruz. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ben en son bir tane video çekmiştim ama burada kalmıştık. Şimdi size sırasıyla bütün bölümleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu itiyorsunuz. Sonra ayaklarını kaldırıyorsunuz. Bu nokta noktasına şey oluyor böyle. Şimdi bunda da böyle soyuyoruz kardeşimize. Bak. Böyle oldu. Bunda da böyle oldu. Şimdi bunu e, hatırlamıyorum. Bunu bir buna veriyoruz. Bir buna veriyoruz. Bir buna veriyoruz. Bir buna veriyoruz. Bir de buna veriyoruz. He, böyleydi. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben bu videoların bazılarını biliyorum. Ve bu videoyu mesela bilmiyorum. Aa dur. Aa, herkes soyundu. Ne oldu? Ben anlamadım. Yok git ya. Hı. Ben anlamadım abi ne olduğunu. Bu bölümü oynamadım. Arkadaşlar ne yapacağız? Hula Harlem Shake. O burada küçük eller var. He. Oyunda tavukları toplamaya çalışıyoruz ya. O da ne yapacağız ben anlamadım. Adam troll. Zaten yapıyor. Anlayamadım abi ben bunu. Gül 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 gül. Öyle de olmuyor. Oyun sesini kıstım. Yok olmadı. Ya ben reklam istemiyorum. Heh. Arkadaşlar ne yapacağımızı ben burada bulamadım. Abi anlamadım. İpucu bile kullandım. Daha ne yapayım? Aa, kafasına bunu taktım.
Aa! <laughs> Abi bu ne? <laughs> Şimdi bizimki uyudu. Bu kadın şey oldu. İstemiyorum abi reklam. Bu kız ona yanaşıyor şimdi. Pikadu, Fikadu. Ne yapıyorsun kızım? Uyuttum, şimdi uyuttum. Yine gitti. Pikadu. Pikadu. Bir dakika. Anlamadım ben. Bir dakika. Şey yapmaya çalışayım. Çöpü açmaya çalışayım. Pikadu de. Sen burada uç. Ben de bir şey yapmaya çalışayım. Seni alıp acı... Pikadu ne demek? Aa bak. <laughs> Pikadu, Pikadu diye dolaşırken bunun çöpünü açtım. <laughs> Ben geri sarımını istiyorum. Adama böyle... Adama dokunuyorum şu anda. Ne yapacağız acaba? Abi ben bu oyunu da biliyorum da istemiyorum. Bir dakika. Başla. O. Kaka yapıyorlar. Bu muydu? Abi ya. Bunun kapağını kapatacağız. Deli bilim insanı seni. Şimdi ne yapacağız bunu? Aa! Bunu bulduk. He, Nokia beş Nokia üç üç bin öyle değil ki adı. Abi nasıl yapıyor? Nasıl açacağız şimdi biz bunları? Şimdi karıştıracak mıyız? Abi Nokia otuz üç onun sağlamlık testi ya. İstemiyorum ya.
Lanet olsun. Bak böyle hızlandırabiliyoruz. Reklam hızlandırılmıyormuş, affedersin. Abi ya, hadi devam. Şimdi duş açılacak. Burada gizli şeyler var. Bak açıldı. Sen istemiyor musun açılmasını? Oraya git. Bak burada meme şeyi var. Tamam. Old troll. Yaşlı troll. Oha. Bende öyle vücut olacak. Yok ya. Bende öyle vücut olacak abi. Çok fena olur da. Kızlar sansür yapmışlar. Oğlum vücuda da adamın fena oldu. Troll sinema bir de mini oyunları göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika, kaç dakikadır video çekiyoruz bakalım. Ha, çok tur çekmiyormuşuz. sekiz dakikadır çekiyoruz. Size hemen mini oyunları göstereyim arkadaşlar. Troll <laughs> Troll patlatmaca. Oyna. Troll burada. Troll burada. Trollerin üstüne dokunuyoruz kısaca. Hoba. Abi başka yere dokunun. Trollerin üstüne troll yapıyoruz. Trolleri trollüyoruz daha doğrusu. Abi kaçıyor bazen. Neyse. Diğer başka mini oyunlar da var. Geri. Osturuk madenciliği. Kaç kere osturabildiğini osur osturmak için dokun. Ya o sana bakmadan osturmaya çalışıyorsun herhalde burada. Abi gördüler ya. Ben, ben bunu sabaha kadar oynarım. Görmedi. Gereksiz verileri sildi. Abi gördü. Baştan ya. Çocuk görmeyecek. Çocuğa kötü örnek olmayacağız. Sal. Tamam. Sal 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 sal. Sal. Sal sal sal. Oh yeah. Sal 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 sal. Sal sal sal. Abi bir dakika. İstemiyorum. Tamam.
Abi ya çok az kalmıştı. Neyse, troll sinema. Troll sinemayı hiç bilmiyorum. Birinci troll bu. Troll sinema ne ya? Neyse, çok mantıksızmış. Komik mini oyunları tamamlayarak troller kazan. Troll e, toplamak için troll sinemasını ziyaret et. Hadi bir troll sinemasına girelim işte. Trolleri nasıl topluyoruz? Skoru gör. Görme. İstemiyorum. Neyse abi, boş ver. Tamam, çok iyi anladım. Bence arkadaşlar bugünlük yeter. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve e, bu videoya müzik koymayacağım. İsterseniz koyacağım. Yani gerçekten koymak istiyorum.